İyi günler sevgili arkadaşlar. Websilah Danışmanlık Hizmetlerinden ben Şakir Erdoğan. Sorulan sorulardan biri de şu. iki bin beş yüz yirmi bir sayılı kanun ve yönetmeliği, yani yivsiz av tüfeği işlemlerinin yürütüldüğü kanun ve yönetmelikte devir işlemlerinde illaki noter ile yapılmak zorunda mı? Daha önce yönetmelik bunu noter kanalı ile devir işlemlerini yürütüyordu. Daha sonra yapılan bir değişiklikte şöyle denildi. Eğer söz konusu devir edecek kişilerle o andaki görevli memur karşısında yapılacak bir sözleşme ile, devir sözleşmesi ile bu işlemleri artık sonlandırabiliyorsunuz. Yani noter bu vesileyle ortadan kalkmış oldu. Yapacağınız işlem devir alacak kişiyle devir edecek kişinin görevli memur karşısında sözleşmeyi karşılıklı imzalaması ile son buluyor. Ha, noter de tabii ki burada yine de işlem görür. Çünkü şehir dışında olanlar var. Vekaletle bu işlemleri yürütmek isteyenler olacak. Burada da noter yine de e, aktif. Yeni nesil karta geçmeyen kişiler için zaten belli bir süre ve tebligatlar yapılmıştı Türkiye genelinde. Bu da Eylül ayına kadar uzatıldı. Bu süreç içerisinde zamanınız yoksa, biz bu işler için zaman ayıramıyoruz derseniz bizler hazırız. İş ve işlemleri yürütmek için her zaman danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Lütfen videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.